Bakanlığımıza ait olarak bin dokuz yüz altmış dört yılından bu yana elli bir yıldır Kütüphane Haftası Mart ayının son haftasında kutlanmaktadır. Ülkemizde e, bin yüz on sekiz tane bakanlığımıza ait, e, beş, dört yüz on altı tane de üniversitelere ait toplamda bin beş yüz otuz dört adet kütüphane vardır. Kütüphanemizde, kütüphanemiz bin dokuz yüz yetmiş üç yılında açılmış olup kütüphanemizde mevcut on beş bin altı yüz yetmiş üç kitap vardır. Ee, ülkemizde toplam kitap olarak bakanlığımıza ait on altı milyon doksan dokuz bin dokuz yüz doksan üç tane kitap vardır. Bunlar kendi aralarında sınıflandırılmıştır. Örneğin, e, çift sıfırdan yüze kadar genel konular, yüzden iki yüze kadar felsefe, iki yüzden üç yüze kadar din, üç yüzden dört yüze kadar sosyal bilimler, dört yüzden beş yüze kadar dil bilimleri, beş yüzler, e, coğrafya, altı yüzler teknoloji, yedi yüzler güzel sanatlar, sekiz yüzler edebiyat, dokuz yüzler tarih ve coğrafi olaylar. E, ülkemizdeki kitap oku, e, kitap okuma şeyi olarak ülkemiz, e, bu konuda Avrupa ülkelerine göre çok gerideyiz. Bu konuda Almanya ve İngiltere yüzde on yedi kitap okuma oranı. Japonya'da yüzde on dört, Amerika'da yüzde on iki olarak sıralanmaktadır. Ama ülkemizdeki bu oran on binde birdir kitap okuma olayı. Kütüphanemizdeki, e, üye sayımız beş yüz elli sekiz, ziyaretçi sayımız, e, geçen yıl altı bin, altı bin küsur de ödünç kitap verdik. Kütüphane, kütüphanemiz açıldığından bu yana kırk iki yıldır, e, en yüksek üye sayısına ulaşmıştır. İlk defa da kırk iki yıldır bu kütüphane haftasını bu şekilde kutlanıyor. Herkese teşekkür ederim.